Herkese merhaba dostlar. AkaBey kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seriye başlamamın iki sebebi var. Bunlardan ilki mevcutta devam eden Survival serimize yardımcı olmak. İkincisi ise sistem ve farmları temelden sizlere öğretmek ve seri ilerledikçe bunları sizlerle birlikte geliştirmek. Bu iki sebepten dolayı bu seriye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an deneme dünyasındayım ve kreatif moddayım. Ee, şimdi bu videomuzun konusu ise Redstone nedir, ne işe yarar, çalışma prensipleri nelerdir ve Redstone ile etkileşime giren bloklar üzerine olacak. Ben daha önce de malzemeleri hazırladım. Şöyle malzemelerimizi alalım ve videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, şimdi Redstone nedir? Önce onu öğrenmemiz gerekiyor. Redstone bir madendir ve madenlerden, köylülerle takaslardan ve Minecraft yapılarından e, elde edebilirsiniz. E, şimdi Redstone ne işe yarar? Redstone e, bir enerjiyi bir yerden başka bir yere taşımaya yarayan e, bir tür madendir arkadaşlar. E, Redstone'la etkileşime giren e, malzemeler vardır. Bunu da Creative moda girip E tuşuna basıp Kızıltaş seçeneğine tıklayarak görebilirsiniz. Buradaki gördüğünüz tüm bloklar ya Redstone'a e, enerji verir ya da Redstone tarafından enerji alarak onlarla birlikte etkileşime girerler arkadaşlar. Siz de E tuşuna basarak inceleyebilirsiniz. Şimdi Redstone'la etkileşime giren bazı malzemeleri ben burada size göstereceğim. Ve şimdi bunlardan biri bloklardan basınç plakalardır. Tahta basınç plakası ve taş basınç plakası e, çalışma prensibi olarak aynıdır. E, ve Redstone tozuna on beş birimlik enerji verirler. Yine şöyle gördüğünüz gibi e, taş basınç plakası da aynı şekilde on beş birimlik enerji veriyor. E, şimdi ağır basınç plakası olan e, sert ağırlıklı basınç plakası, demir basınç plakası ve hassas ağırlıklı basınç plakası, e, altın basınç plakası, bunlar sadece bir birim enerji verirler. Bu enerjiden sonra bu enerjiyi artırmak için ise e, redstone yineleyici kullanmamız gerekir arkadaşlar. E, redstone yineleyici de e, sinyali uzatmamıza yarar. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi bir birimden sonra redstone yineleyici koydum ve sinyali daha da uzattı. Yani on beş birim daha uzatıyor. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, şimdi e, tuzak kapıları, e, kapılar, çit kapıları redstone'a direkt olarak enerji vermiyor. Fakat onlardan enerji alarak açılabiliyorlar. Örneğin çit kapısını şuraya koydum. Basınç plakasına bastım. Çit kapısı açıldı. Ya da kapıyı koyalım. Aynı şekilde. Kapı redstone'dan gördüğünüz gibi sinyal aldı. Fakat kapıyı açtığımızda gördüğünüz gibi redstone tozuna herhangi bir sinyal gelmiyor. Ee, redstone tozuna sinyal veren başlıca bloklar basınç plakaları, düğme ve şalterdir. Şimdi düğmeye bastığımızda ise geçici süreliğine, yani kısa bir süreliğine on beş birim redstone sinyali yayıyor. O kadar. Peki şalterde aç kapa mantığı geçerli bunda da. Açıyoruz.
Sinyal var. Kapı açık. Tuzak kapısı kapalı. Çit kapısı açık. Şimdi kapattığımızda sinyal kesiliyor. Tuzak kapısı kapanıyor. Kapı kapanıyor ve çit kapısı da otomatikmen kapanmış oluyor. Şimdi redstone'la etkileşime giren başka bir yapı gün ışığı algılayıcısı. Bu ise gece olduğunda şöyle sistem yapabiliriz. Redstone lambasını buraya koyuyoruz. Kızıl taşı da bu alta koyduğumuzda gece olduğunda bu lamba yanar. Örneğin şöyle hemen bir time set yapalım. Time set midnight diyoruz. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi redstone lambası yandı. Çünkü buradaki sinyal kesildi arkadaşlar. Şimdi tekrardan time set day dediğimizde gündüz olduğu için e, bu redstone lambası gördüğünüz gibi sönecektir. Ee, yine aynı şekilde e, kızıltaş meşalesi de normal meşale yapımı gibi ve kızıltaş meşalesi de kızıltaş tozuna sinyal verir arkadaşlar. Ee, şöyle yine aynı şekilde o da gördüğünüz gibi e, tuzak kapısına, çit kapısına ve normal kapıya sinyal veriyor. Ee, bu bölümde gösterebileceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Sadece e, ağır basınç plakaları sadece bir blok sinyal verir. E, bu sinyali de e, dediğim gibi redstone yineleyici kullanarak artırabiliriz. Şimdi yan tarafa geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sistem ve farmların olmazsa olmazı bloklara bakıyoruz. Bunlar nelerdir? E, Pistonlar, e, normal piston ve yapışkan piston, e, bırakıcı, fırlatıcı, e, hemen şurada hopper, e, yani huni e, ve e, bu neymiş? Hemen şöyle bir bakalım. Nota bloğu. Evet arkadaşlar, farmlarla ve sistemlerle işimizi e, farm ve sistem yapmak için gerekli olan malzemeler kısacası bunlar arkadaşlar. E, bunları birlikte inceleyelim. E, şimdi bunlara sinyal vermek için şöyle redstone yineleyicileri koydum. Eğer bunları direkt bağlarsak hepsine sinyal vermez arkadaşlar. Yan yana sinyal vermek istiyorsanız böyle redstone yineleyicileri bu şekilde dizmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya da basit bir tane yineleyici sistem yaptım. Ee, buradaki şalteri açtığımız anda bu sistem şöyle gördüğünüz gibi çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi normal piston e, önündeki bloğu bir birim gitmeye yarıyor. Fakat yapışkan piston ise e, önünde eğer bir blok varsa bu bloğa yapışıp kalıyor arkadaşlar. E, şimdi burada bahsetmem gereken başka bir şey yok. Şimdi yine aynı şekilde e, bu bloklara sinyal veren e, malzemelere bakalım. Bunlardan biri taş. Şöyle gördüğünüz gibi taşa bastığımız anda hem pistona hem bırakıcıya hem fırlatıcıya hem de yapışkan pistona sinyal veriyor arkadaşlar. Şöyle bırakıcının içinde ekmeği bıraktım. E, fırlatıcının içinde ok var. Gördüğünüz gibi bırakıcı direkt bırakırken fırlatıcı e, içerideki malzemeleri fırlatıyor arkadaşlar. Adı üstünde. E, yine e, Bir de kızıltaş karşılaştırıcı var. Kızıltaş karşılaştırıcı ise e, bazı blokların içini okuyabiliyor. Yani hem okuyor, karşılaştırıyor o manada ve buna göre sinyal veriyor. Şimdi şöyle yapalım. E, steklenemeyen bir malzeme bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi e, bir, iki birim. Şöyle iki birim uzadı. Bir tane daha bıraktığımızda bu sinyal daha da uzadı. bir, iki, üç, dört birim oldu arkadaşlar. E, steklenemeyen tek bir madde bıraktığımızda sadece gördüğünüz gibi bir birim sinyal veriyor. Yani bunun içinde, bırakıcının içinde ne kadar çok malzeme varsa sinyal o kadar uzun olacaktır. Eğer içerisi full dolu olursa on beş birim sinyal iletebilir arkadaşlar. Karşılaştırıcı da bu işe yarıyor. Yani e, bu bloğun içindeki malzemenin ne kadar olduğunu okuyor ve ona göre e, sinyal gönderiyor arkadaşlar. Yine fırlatıcı da aynı şekilde bırakıcıyla aynı mantığa sahip. Yine hopper da aynı mantığa sahip fakat aralarındaki tek fark içerisindeki şey sayısı. Mesela bunda beş e, birimlik yer varken bunda üç, altı, dokuz birimlik yer var arkadaşlar. Yani bura dokuz birim tam dolduğu anda on beş birim sinyal verirken burası beş birim tam dolduğunda on beş e, birim sinyal verir. E, farmların yapılma mantıkları da zaten e, bu doldurma mantığıdır arkadaşlar. İleride göreceksiniz, zamanlayıcı sistem falan yapacağız. Hopper'dan zamanlayıcı sistem yapacağız. Orada göreceksiniz. Ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Ee, şimdi redstone yineleyici göstermiştim burada. Ee, redstone, şunları bir kaldıralım. Ee, redstone yineleyici, evet, sinyali şöyle gördüğümüz gibi öndekine iletiyor. Ve sinyali on beş birim yeniliyor. Fakat onun dışında bir özelliği daha var ki o da bu arkadaşlar. Yani şöyle zamanını yavaşlatıyor. Şöyle çok hızlı iki birime getirdiğimizde gördüğünüz gibi pistonumuzu yavaşladı. üçe getirdiğimizde daha da yavaşladı. dörde getirdiğimizde buradaki sinyal çok hızlı olduğu için durdu. Yani bu şekil farmların hızını ayarlayabiliyoruz redstone yineleyicilerle. Redstone yineleyicinin yani üç görev var. Önündeki bloğu sinyal iletmek, e, redstone tozuna, e, e, redstone tozunun sinyalini yenilemek ve hızını azaltmak ya da artırmak arkadaşlar. Redstone yineleyicinin üç tane görevi var. Ee, yine e, söylediğim gibi e, redstone karşılaştırıcı, kızıltaş karşılaştırıcısının ise görevi önündeki bloğu okumaktı. E, bu blokta sinyal olduğu için bu bloğu okudu, sinyal var dedi ve buraya iletti. E, bu basit bir e, yineleyici sistem. E, yani sinyal yenileyici sistem. Siz de bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıp şalteri açtığımızda bu sinyal sürekli yenilenecektir. Ee, evet arkadaşlar, şöyle kızıltaş yineleyicileri de yine koyalım. Burada önemli olan, dikkat edilmesi gereken nokta e, şu gördüğünüz kısım, yani geniş kısım sinyalin geldiği kısma bağlı olacak arkadaşlar. Yoksa çalışmaz. Mesela şöyle olduğu anda bu çalışmayacaktır. Şöyle bakalım.
Yanındaki blok çalıştığı için çalıştı arkadaşlar. Şöyle bastığımızda piston çalışmayacaktır gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bahsetmem gereken son bir şey kaldı. Onu da bahsedeyim ve bölümü kapatalım arkadaşlar. Ee, şöyle elimizde elimde bir blok var. Bu bloğun adı gözlemci bloğu ve önündeki e, şeyleri adı üstünde gözlemler arkadaşlar. Mesela buraya bir bitki ekeriz. Bitki büyüdükçe bunu gözlemleyebilir. Ya da önüne bir blok koyduğumuzda gözlemler ve e, sinyal verir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi önüne bir blok koydum, sinyal verdi. Kırdım, sinyal verdi. Aynı şekilde e, önüne bir tane daha gözlemci koyarsak, yani iki gözlemciyi birbirine baktırırsak e, basit bir tekrarlayıcı sistem elde etmiş olabiliriz. Bu mantıkla e, ilerleyen birçok farm var. E, ileriki bölümlerde de o farmlara değineceğiz ve size göstereceğim arkadaşlar. E, böyle iki gözlemciyi birbirine baktırarak da e, basit bir yineleyici sistem elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle düşünüyorum. Bahsetmediğim sanırım bir şey kalmadı. Ee, eğer bahsetmediğim bir şey varsa yorumlarda bildirirseniz çok mutlu olurum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.